Degrading, küçük düşürücü. Wooden, ahşap. Roster, görev listesi. Precariously, tehlikeli biçimde. Far, uzak. Küçük düşürücü. Degrading. Tehlikeli biçimde. Precariously. Uzak. Far. Görev listesi. Roster. Ahşap. Wooden. Degrading. Küçük düşürücü. Roster. Görev listesi. Precariously. Tehlikeli biçimde. Wooden. Ahşap. Far. Uzak. Precariously'ci araba kullanıyordu. Tehlikeli biçimde araba kullanıyordu. Gideceğimiz yer çok far. Gideceğimiz yer çok uzak. Bu masa wooden'dan yapılmış. Bu masa ahşaptan yapılmış. Seninle konuşmak istemiyorum artık. Herkesin içerisinde degrading davranışlar sergiliyorsun. Seninle konuşmak istemiyorum artık. Herkesin içerisinde küçük düşürücü davranışlar sergiliyorsun. Roster'ı panoya astım. Bakabilirsiniz. Görev listesini panoya astım. Bakabilirsiniz. Hangisi alçaltıcı anlamındadır? Hangisi tahta anlamındadır? Hangisi isimlerin belli bir plana göre yazıldığı listedir? Hangisi risk taşıyan anlamındadır?
Hangisi yakın kelimesinin zıttıdır?